Evet arkadaşlar, T Y T iki bin yirmi dört kitapçıkları yayınlandı. Ee, baktığımızda dil bilgisi soruları için aslında beklediğimiz hemen her şey geldi diyebiliriz. Size e, sınavdan yaklaşık üç ay önce beş yüz tane ezber soru diye bir test hazırlayıp göndermiştim. Bu soruların benzerleri, hatta yer yer aynısı çıkacak demiştim. Buradaki yedi tane dil bilgisi sorusunu nereden yapabilirdik? Şimdi onu biraz incelemek istiyorum. Mesela on dördüncü soru bizim ilk dil bilgisi sorumuz. Virgülün kullanımı ile ilgili hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi cevabın Bursa olduğu muhakkak. Neden? Çünkü N N bağlacından önce ve sonra virgül gelmez. Fakat Evrenos Bey ne düşmandan esir ne de içeriden haber alabildi. Buradaki N N bağlacından önce ve sonra virgülün kullanılması yanlıştır. Şimdi biz bunu ezber sorularda vermiştik. Kaçıncı soru? Elinizde bunlar var. iki yüz on altıncı soruya şöyle bir bakın. Ee, aşağıdakilerden hangisinde virgülün kullanımı yanlıştır diyor. Arkadaşlar hemen şuraya bakın. C şıkkı. Ne okurun bakış açısı ne yazarın anlatmak istediği edebi eser. Buradaki N N bağlaçtır. Cevap zaten Ceyhan. N N bağlacının öncesinde kullanmak yanlıştır. Direkt nokta atış bir bilgi bu. Evet, dönelim ikinci sorumuza. T Y T'nin ikinci sorusuna, ikinci dil bilgisi sorusuna. Burada bir karma noktalama işaretleri sorusu var. Zaten buna benzer çok fazla soru çözdük. Mesela ezber soruların iki yüz yirmi dördüncü sorusu. Aslında bu soruyu çözmek için çok ciddi bilgiler veriyor bize. Bir kentin renkleri olabilir mi? Çocukluğumu geçirdiğim İstanbul'un rüyalarıma bile giren renkleri vardı. Burada bir açıklama yapacak. Açıklama yapacağı için şuraya iki nokta getirmeliyiz arkadaşlar. Buraya iki nokta getirdikten sonra devamı geliyor. Burada nokta ile iki nokta arasında kalıyoruz ya. Sınavdaki soruda da mantık aynen o şekilde ilerliyor. Şöyle hemen soruya dönelim. Size izahını yapayım. Her dönemin temelinde iki tür davranış vardır. Bu iki tür davranışı açıklayacak. İki noktayı koyduk. Bir taraftan tanık olduğunu saklamak, bu bir virgül. Diğer taraftan ise geleceğe aktarmak ister. İki tane demişti ve ikisini de saydı ya. O yüzden buraya nokta gelecek. İşte bunlar, bunlardan sonra sanki açıklama yapıyor gibi duruyor ama değil. İşte bunlar hangi şartlar altında, hangi duygularla, hangi şartlar altında virgül, hangi duygularla yazılmış olursa olsun üretilen edebi eserin muhatap aldığı iki eşik olarak beliriyor. Beliriyor yüklem, beliren ne? İşte bunlar. Burası özne.
Özne olduğu için buraya artık iki nokta gelmez. Ya virgül gelecek ya da aşağıda virgül olduğu için noktalı virgül gelecek. Noktalı virgülün hangi işlevine girer bu? Biz töz diye açıklamıştık ya, tür takım özne sıralı cümle. Bu Ö harfine girer. Bu mantıkla yürüdüğümüzde cevap çok net bir şekilde Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, birleşme sırasında kelimelerden her ikisi ve ikincisi anlam değişimine uğradığında bu tür kelimeler bitişik yazılır. Bunu şu şekilde anlatmıştık. Birinci kelime, ikinci kelime. Birinci kelimeyi boş ver, ikinci kelimeye bak demiştik. Hatta videoda kılıç balığı örneğini falan göstermiştik. Burada nar çiçeği renk adı. Bundan zaten bizzat bahsettik. Nar çiçeğinden bizzat bahsettik. Şimdi buradaki sorunun cevabı nar çiçeği renk zaten bitişik yazılır. Sorunun cevabı cırcır böceği. İkinci kelime böcek. Böcek anlamını kaybetmemiş. Nasıl yazılır peki? Ayrı yazılır. Peki nerede bahsetmişiz bundan? Şöyle ezber sorulara döndüğümüzde yüz kırkıncı sorunun köküne bakar mısınız? Birleşik sözcüğü oluşturan sözcüklerden ikincisi veya her ikisi birleşme sırasında anlam değişimine uğramışsa sözcük bitişik yazılır. Soru köküyle Ö S Y M sorusunun kökü noktası virgülüne her şey aynı. Birleşme sırasında kelimelerden her ikisi veya ikincisi. Kelime kökü, yani soru kökü her şey ama her şey aynı. Hocam cevabımız ne biliyor musunuz yüz kırkıncı soruda? Cevap ipek böceği. Yani denizli. Böcek ayrı yazılır. Hem video çözümünde de bunu zaten anlatmışım arkadaşlar. Şöyle başka böcekten bahsettiğim soru var mı diye hemen şöyle böceği diye aratalım. Şöyle böcek diye aratalım. Birinci soru kaçtı? yüz kırk. yüz kırkıncı sorudan sonra başka böcekten bahsetmiş miyim? Evet. yüz altmış yedinci soruda da ipek böceği aynen gelmiş arkadaşlar. Başka var mı diye bakalım. Hamam böceği var. iki yüz birinci soru hamam böceğini doğru yazmış ama videoda bunu da açıklamışım. Böcek kelimesi. Evet, diğeri zaten yazımla alakasız bir soru. Toplam üç tane böcek kelimesinden bahsetmişim. Soru kökünün aynısını vermişiz zaten. Şu an kaç soru çözdük? üç. Üçünün de neredeyse aynısı mevcut. Şimdi diğer soruda büyük harflerin yazımından bahsetmiş. Arkadaşlar Yozgat Çamlığı Milli Parkı bir alandır. Taşınamazdır. Taşınamazlar büyük yazılır. Devlet adları büyük yazılır. İşin içinde sayı rakam varsa gün ve ay adları büyük yazılır demiştik. Mahalleden çıkmama kuralına göre sokak, cadde, bulvar, meydan, mahalle büyük yazılır. Meydan o yüzden büyük. Buraya baktığımızda bakan diyor. Hocam ben eğer yanılmıyorsam bakan kelimesine bizzat yer verdiğimi hatırlıyorum. Hemen şöyle ezber sorularda sizinle beraber bakalım. Şöyle bakan yazalım. Bakan yazdıktan sonra bakalım ne çıkacak. Evet, kırkıncı soru. on iki tane sonucu var. Bakın. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerini kullanmaya ilgili yanlışlık yapılmıştır? Burada bakanı büyük yazmış ki büyük yazılması gerekiyor. Videoda bizzat bunu anlatıyorum zaten. Hocam başka sorularda da bahsetmiştim diye bakandan öyle bahsediyor. Milli Eğitim Bakanı demiş burada. Bu çok uyumlu değil. Burada bakanlık demiş. O da çok motamot değil.
Sağlık Bakanlığı yine kurum kuruluş, Dışişleri Bakanlığı kurum kuruluş olarak verilmiş. Ama az önce size gösterdiğim soru, evet bakın yüz elli ikinci soruya bakar mısınız? Dilekçesini bakana arz edip bakanı bizzat küçük yazmışım. Yani orada yazım yanlışı var. yüz elli ikinci soru. Daha var, daha bu şekilde bitmedi. Evet, iki yüz ikinci soruya bakar mısınız? Bakan. Bir sonraki kelime. Gerçi burada bakmak fiilinden geliyor. Evet. Bakan sorusunda bizzat motamot aynısını vermişiz. Vali üzerinden de anlatmıştım bunu. Soruları çözenler zaten biliyor. Evet. Yüklemin türü diğerlerinden farklıdır diyor. onuncu soru arkadaşlar. Yüklemin türü. Cümle türleri sorusu. Hemen şöyle hiç uzatmadan şu yüklemin türü yazalım. Yüklemin türü. İki sonuç çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Son sorularda cümle türleri vardı. Şöyle testin sonuna gideyim. Bağımsız sıralı cümle yapacağı. Evet. dört yüz doksan birinci soruya şöyle bir bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde yüklemin türü, e, aşağıdaki cümlelerin hangisi yüklemin türüne göre ötekilerden farklıdır? Soru aynı. Şeydir, isim, isim cümlesi, vardır, isim cümlesi, e, sendin, isim cümlesi. Bak devrik cümleyi de vermişim. O da zaten devrik cümleyi vermiş. dört yüz doksanıncı soru. Yüklemin türü bakımından farklıdır diyor. Yani burada iki tane soru yüklemin türü bakımından farklıdırdan aynen motamot gelmiş. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yüklemin türü dedi. Son zaten cümle ögeleri sorusu olarak gelmiş. Ben cümle ögelerini hem soru olarak hem konu olarak orada anlatmıştım. Zaten ezber sorularda da çok fazla arkadaşlar öge sorusu vardı. Öge sorularının özellikle böyle karma şeklinde verilmiş çok fazla örneğine yer vermiştim. Evet. Ögeler soruları zaten burada sekiz on tane öge sorusuna yer vermiştim. Özellikle şu çıkmış soru. Kaçıncı soru? Şu dört yüz yirmi beşinci soru ve bir öncesindeki sorular. Mesela şu soru bizim için aynı tarz, hatta daha zor. Şu soru tarzı aynı arkadaşlar. Hepsi klasik cümle ögeleri sorusu. Yani bu beş yüz soruyu çözen, biraz da dikkat eden, seri denemeleri de çözen bir öğrenci çok net bir şekilde bunları çözebilirdi. Yani yedi tane soru çıktı. yedide yedi görüyorsunuz, hepsi aynısından karşınıza geldi. Artık üzülmeye gerek yok. Umarım yapmışsınızdır. Türkçedeki dil bilgisi sorularının kolay olduğunu düşünebilirsiniz ama değil arkadaşlar. Yani çok zor olduğunu söylemek tabii ki mümkün değil ama bilen için kolay, bilmeyen için zor. O şekilde söyleyeyim.